Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle E Football 2025'te yepyeni bir top açılımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle hem haftanın takımını hem de Şampiyonlar Ligi paketini açacağız arkadaşlar. İkisinden de 3 tane açabileceğiz. 610 coins'im var. Bedava toplar açtık arkadaşlar ve bedava toplarda çok iyi oyuncular çıktı demeyiz. Bir hafta takımda Calafiori çıktı. İşi verebilecek ama maalesef Şampiyonlar Ligi paketini arkadaşlar şöyle göstereyim. İşimi verecek bir oyuncu çıkmadı ilk bedavadan. Gördüğünüz gibi Harvey Elliott çıktı. Şampiyonlar Ligi paketinden Vini isterim. Odegaard isterim. Barcola isterim. Barcola 101 olabiliyor yanlış hatırlamıyorsam. Leao isterim. Julian Alvarez. Yani bu şu ileri dörtlüden bir gelsin yeter bana. Zaten Bastoni'nin bende 99 kartı var. İhtiyacım olmayacak. Cuadrado'nun Atalanta kartı bir işe yaramayacak. Şampiyonlar Ligi paketinden de bize Mbappe'nin bak burada da kartı var. Mbappe çok iyi oynuyor. Ama 97, 98, 99, 100 oluyor zaten. Calafiori'yi çıkarttık. Calafiori'yi ben stoper oynatıyorum. Çok iyi oynuyor. Ederson'un bu kartı 101 oluyor arkadaşlar. O kartı çok iyi oldu bizim için. Bakalım. Ama size isterseniz önce bir eFootball Hub'a geçelim. Bu Şampiyonlar Ligi'nde oyuncuların max levelleri arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ederson'u göstereyim size önce. Ederson biz burada koçumuzu ayarladığımızda arkadaşlar Luis Ramon da 100 oluyor. Ama ben burada Steven Gerrard ayarlayınca arkadaşlar en üst seviyede 101 oluyor arkadaşlar. Ederson benim için çok iyi. Kalecim 98 Maignan'dı. Onu değiştirebiliriz. Ardından Lautaro Martinez. O da 101 oluyor. Ama en üst seviye yaptığımızda 102 olabilen bir forvet arkadaşlar. Biz bakalım 102 gerçekten olabilecek mi? Geriye giren forvet ama benim işime gelmez. Joshua Kimmich. En üst seviyede 100 oluyor arkadaşlar Joshua Kimmich. O da benim işe yarar. Arnold zaten sağ bekliyor arkadaşlar biliyorsunuz 99. Onun yerine geçebilir Kimmich. Sonra Mbappe 101 oluyor. Ben de ise 102 olabiliyor arkadaşlar. En üst seviye yapınca 102 gen olabiliyor Kylian Mbappe. Fırsatçı golcü. Benim forvetteki Mbappe'yi satarız. 101 zaten. 10 numara ihtiyacımız. Yine bakalım şu Gustile. O da 97'ymiş. 98 oluyor. Tırt. Tonali var. Sandro Tonali 100 oluyor arkadaşlar. Çok iyi bir stoper. Defans potası. Stoper basabilirsiniz Tonali'ye. Tonali'yi stoper basarsanız çok iyi. Bakın göbekte 101 oluyormuş. Göbekte oynatabilirsiniz Tonali'yi. Bu da benden size akıl olsun arkadaşlar. Ardından Calafiori ben çıkarttım zaten Calafiori'yi. 100 gen arkadaşlar. Stoper'de 101 gösteriyor. Ama yani 101 olmadı Calafiori nedense arkadaşlar. Haberiniz olsun. Nedenini ben anlamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar ama ben de 101 göstermedi stoperde. 100 gösteriyor. Kimmiş bu? Pavlovic. Ha, Fenerbahçe'nin gündemindeki Strahinja Pavlovic. Onun da en üst seviyesi 98 arkadaşlar. 92 stoper ama benim ihtiyacım yok. Stoperim çok iyi. Satarız yani. Bu da var. Otara. Nerede oynuyormuş bu? Takımını bilmiyorum valla. Sol kanat. Adam Barış Alper gibi her mevkide oynuyor. Ve kaç? 98 oluyor. Tırt.
Başka benim burada ilgimi çeken Fermin Lopez var arkadaşlar. O da çok iyi oynuyor. Ve 101 oluyor arkadaşlar Fermin Lopez. 94 olduğuna kanmayın. 101 olabiliyor benim hocada. Haberiniz olsun. Çok iyi bir oyuncu. İnşallah isteyene çıkar diyorum arkadaşlar. Bir de size Şampiyonlar Ligi paketi bakalım. Burada da Şampiyonlar Ligi paketindeyiz arkadaşlar. Cuadrado var. Cuadrado 93 gen arkadaşlar ve bizde 98 olabiliyor. İşime yaramaz. Odegaard 96 ve 101 olabiliyor arkadaşlar. Bakın 10 numarada 103 oluyor. Sağ kanatta 103 oluyor diyor ama bakalım bize olabilecek mi çıkarsa. Bilot'u istemiyorum. Bilot gerçekten çok kötü bir kaleci. 99 gibi 100 de olsa ben gerçekten şeyi çıkartırsam, Ederson'u çıkartırsam giremez. Bastoni 99 diyor. Ben de en üst seviyede 100 oluyor. İnşallah da 100 olur. Çünkü ihtiyacım var bu stopere. Bastoni'ye. Vini Vini 102 oluyormuş. 103 olabiliyor hatta. İnşallah 103 olur. Bilmiyorum ama 103 olmasını isterim. Başka isteyebileceğim Leao var. Rafael Leao 100 olabiliyor. 99 kartı normal, işte şöyle göstereyim arkadaşlar. Luis Roman'da en üst seviyede 100 oluyor ama şeye gelince arkadaşlar, nerede bizim sistem Gerrard'da da 100 olabiliyor. Dikkat edin yani. İkisine de 100 olabiliyor Leao. Başka Julian Alvarez'e bakalım. Julian Alvarez 102 olabiliyor arkadaşlar. O da iyi bir forvet. Başka bir de Bradley Barcola. Barcola'yı da çok isterim. Çok iyi bir kanat oyuncusu arkadaşlar. 105'e en üst seviye yaptığımızda 102 kadar çıkıyor. O zaman size ne yapalım? Top açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, kısa bir donmadan sonra geldik. Kısa bir donma oldu orada, kayıt durmadı. Tekrar geldik. Şimdi o zaman top açılımına geçebiliriz. Gördüğünüz oyuncuların max ratinglerini arkadaşlar, bizim Şampiyonlar Ligi paketiyle artık haftanın takımına iyi oyuncular çıkartmamız gerekiyor diyoruz. Ve Bismillah diyerek ilk topumuzu açıyoruz. Bakalım hangi oyuncu gelecek. Bize İngiltere'ye gitsin. Turuncu forma olsun yeter. Kaleci Ederson'u isteriz. Bir de Mbappe. Haftanın takımına. Yeşil yandı, güzel. Stadın içi beyaz yanında da düşük gelebiliyor arkadaşlar. Bazen de iyi gelebiliyor. Hayır, turuncu değil. Eldiviseden ay white geldi. Sert. İlk toptan kötü geldi. Til. Gustil. Bayağı bakmıştık Max Levine arkadaşlar. 98 olabiliyordu. Kötü oyuncu benim için. Bir de kadroya giremeyecek zaten. Benim en düşük oyuncum 99 arkadaşlar. Kadroya giremeyecek Gustil. İlk toptan jortladık. İkinci topumuza gelelim. İyi bir oyuncu çıksın hadi. Ederson'u ver gidelim. Ederson ya da Mbappe'yi ver gidelim. İspanya ya da İngiltere olsun. Başka bir şey istemiyoruz. İngiltere giderse bir tane oyuncu daha çıkabilir. Hayır. Milan'a gitti. Pavlovic. Fener istedi. Pavlovic geldi. Sonak. Abi ya. Sonak haftanın takımında.
Pavlovic de gitti. Ve son hakkımız arkadaşlar. Bakın. En kötüleri teker teker çıkarttık gidiyoruz. Pavlovic de en kötü ikisi düşünün. Ya bize şuna Ederson'a var, gidelim. Ederson istiyorum, başka bir şey istemiyorum. Yoksa Bilov'a kalacağız çıkarsa haftanın takımından. Şampiyonlar Ligi'nden. Açtık. Hadi ya Ederson ya Mbappe. Ya Ederson ya Mbappe. İngiltere ya da İspanya'ya git, başka bir şey istemiyoruz. İngiltere ya da İspanya'ya git, başka bir şey istemiyoruz. Haydi kırmızı forma mı? Kimmiş geldi? Kimmiş de istiyorduk abi ya. Ederson'da çok ihtiyacımız vardı. Joshua Kimmich. Yanlış hatırlamıyorsam sağ bekte 100 olabiliyordu. Bakalım ona da. Kimmiş'e. Bakayım E Football Hub doğru mu diyor? E Football. Hayır. 99 oluyor. Allah Allah. Uygulama bizi yine kandırdı yani, anlayacağız arkadaşlar. Ben şaşkınım valla. O zaman şimdi son 3 topumuza geliyoruz. Şampiyonlar Ligi paketlerine geliyoruz arkadaşlar. Buradan isteyeceğimiz oyuncular Vini'ydi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Vini Junior isterdik. Bir de istersek istesek arkadaşlar Bradley Barcola isterim. Diğerlerine pek ihtiyacımız yok. Vini ile Barcola çıksın. Zaten ikisi 102 oluyor. İnşallah çıkarlar diyoruz. Bayağı gibi şampiyon. Haftanın takımı gibi tortulamayalım. İlk topu açtık. Haydi bakalım. İstediğimiz oyuncu ver gidelim hocam. Beyaz yandı. Kötü gelebilir. Beyaz mı forma? Beyaz mı forma? Hayır. Celtic'ten. Hatate. Abi şaka gibi ya. Oyun ikide bir. İki pakette de en istemediğimiz oyuncuları verdi ya. İkinci top açıyoruz. Yani en istemediğimiz oyuncuları veriyor Konami. Yeşil yandı. Barcola ya da Vini'yi ver gidelim. Hayır, kırmızı yandı bu kez İspanya. Julian Alvarez. Abi Alvarez ben ne yapayım ya? Forvet'te zaten Villa var, Fernando Torres var. Ben Alvarez ne yapayım ya? Üf, İkisinden biri hocam, hadi son. Vini ya da Barcola istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. İspanya ya da Fransa'ya git yine. Beyaz yandı, kötü gelecek. Abi şaka gibi ya. İstediğimiz oyuncuları vermedi oyun. Dik 1. Barcola! Son topta istediğim oyuncu geldi. Bradley Barcola. Son topta verdi oyun. Bradley Barcola. 102 mi 101 mi ne oluyor? 102. Umarım eFootball haftaki gibi çıkar. 102 çıkar. Bradley Barcola geldi. Sola at oynar arkadaş. Yani son topta istediğimizi verdi. İki pakette de son topta istediğimizi verdi ya.
Kadromuz buydu. Barcola umarım 102 oluyorsundur. 101. Ya şaka gibi mısın oyun ya? E-futbol 101 göstermiyor. 102 gösteriyor. Ya oyun gerçekten saçmalığını seveyim ya. Vallahi saçmalığını seveyim. Böyle bir saçmalama yok. Ya tek istediğim Bradley Barcola geldi ya. Şaka gibi oyun. 6 tane top açtık, bir tane verdi ya. Abi şaka gibi oyun ya. 6 tane top açıyoruz. Bir tane istediğimiz biri, o da Bradley Barcola. Endrick sağda, Barcola solda, Torres ilerlerinde. Torres'i ben onun normal maçları kullandım arkadaşlar ama bizim asıl forvetimiz David Villa tabii ki de. Villa, Barcola, Endrick ikisini kullanacağım. Üçlüsünü hücumda. Orta sahamız Bellingham, Barella, David Beckham. Onların arkasında kalede Maignan, solda Saka, sağda Marquinhos, stoper ikisi Calafiori ve Tony Adams. Diyeceksiniz Van Dijk var, niye Calafiori kullanıyorsun diye. Calafiori bana daha iyi geliyor arkadaşlar. İkinci yarıda bazen Savinho'yu yatıyorum sol kanada Mbappe'nin yerine. Torres de sol kanat basın. Torres de sol kanat oynayabiliyor. Rice, Guardiola ikisi de iyi defans sahada. Bir maç dinliyorum ikisini de. Yani iyi bir kadromuz var gibi. Onun dışında yedek dışındaki oyuncuları görüyorsunuz. Bunlar da yani etkinlikler geliyor. Etkinliklerde kullanmak için arkadaşlar biliyorsunuz online maçlarda İspanya Ligi geldi mesela. İspanya Ligi'nden oyuncular Rafinha'yı falan kullanabilirsin. Fermin Lopez'i falan kullanabilirsin. Ona yedek kuruşa tutuyorum. İtalya geldi mesela, Kenan Yıldız'ı kullanabilirsin. Bakın Kenan Yıldız'ın kartı var. Kerem Aktürkoğlu'nun kartı var. Harvey Elliott var. Neymar'ın o Brezilya kartı var. Kalulu, Tomori hepsi var yani. Bizim Trabzonspor kartlarında var. Şurada şey var. Milan'ın stoperi var. Neydi o adı? Mateta mıydı? Unutuyorum stoperi. Gabbia, Matteo Gabbia var. Yani bizim e-futbol kadromuzda böyle arkadaşlar. Yani altı topta Konami'yi kınıyorum. Bir tane istediğimiz oyuncu verdi. Kötü müydü? Kötüydü bizim için. Güzel bir videoydu diyemem. Kötü bir video tabii ki de. Altı topta bir tane istediğimiz oyuncu vermesi gerçekten Konami'nin bizi çıldırttığı son radde oldu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.